Sayın Başkan, değerli heyet üyeleri, sizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ağırlamaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Hani uluslararası terörizmle mücadele konusu bütün ülkelerin yaşamış olduğu temel bir mesele. Ama Türkiye uzun zamandır bulunduğu coğrafya itibarıyla terörle mücadeleyi de daha yakın ve daha ağır bedeller ödeyerek yaşamaktadır. Öncelikle PKK terör örgütüyle 40 yıldır sürdürülen bir mücadele var. 40 binin üzerinde vatandaşımızı kaybettiğimiz, terör örgütünün saldırılarıyla kaybettiğimiz bir süreçten geliyoruz. Tabii bu PKK terör örgütü Türkiye içerisinde faaliyet, terör faaliyeti gerçekleştirmekle beraber örgütün bilhassa askeri yönetimi Türkiye sınırları dışında daha önce Irak merkezliydi. Şimdi Suriye'deki ortamdan da yararlanarak bu terör örgütünün Suriye'de de konuşlandığını, orada çalışmalar yürüttüğünü, hazırlıklar yaptığını ve o hazırlıklar neticesinde Türkiye içerisinde terör faaliyetleri gerçekleştirdiğini biliyoruz. Suriye'deki faaliyetlerini gerçekleştirirken bazı isim değişiklikleri suretiyle dünyayı yanıltmaya çalışıyor bu örgüt. Dolayısıyla PKK örgütünün Suriye'deki ismi PYD, YPG, SDG gibi zamanla değişen isimler olmakla beraber örgüt aynı kişiler tarafından yönetilen bir örgüt. PKK'nın Avrupa Birliği terör örgütleri listesinde mevcut olduğunu biliyoruz. Bu mevcudiyetin, yani terör örgütleri listesinde tutulması konusunda İrlanda'nın da desteğini bekliyoruz. Ayrıca Suriye'deki bu farklı isimlerle anılan aynı örgütün uzantılarının da terör örgütü listesinde bulunmasının doğru olacağı kanaatindeyiz. Doğu Akdeniz bağlamında tartışılan konular var. Bunların da aslında önemli bir boyutunu Kıbrıs meselesi teşkil etmektedir. Bilhassa Akdeniz'in ve bölgemizin huzur ve istikrarı için Kıbrıs konusu büyük önem taşımaktadır. Kıbrıs Türk tarafı 1960'ta anayasayla kazandığı muktesep haklarının, egemen eşitlik ve eşit uluslararası statü haklarının tescili için mücadele etmektedir 1960'tan bu yana. Tabii Kıbrıs adasında iki farklı halk bulunmaktadır. Bunlar 1960'ta az önce temas ettiğim anayasaya göre de egemen eşitlik ve eşit uluslararası statüyle aslında varlığını koruyor. Ama bilhassa Avrupa Birliği'nin adada sanki Türk varlığı hiç olmamış, hiç yokmuş gibi bir tutum içerisinde adayı sadece güneydeki Rumlardan ibaret olarak kabul eden bir yaklaşımla hareket etmesi yıllardır, uzun yıllardır devam eden, yarım asrı aşkın bir zamandır devam eden Çözüm noktasında da olumsuz bir etkide bulunmaktadır. Kıbrıs'ın Avrupa Birliği'ne alınması da Roma Antlaşması başta olmak üzere Avrupa Birliği'nin temel metinlerine aykırıdır. Çünkü Kıbrıs'taki bu ihtilafı bilmeyen yoktur. Avrupa Birliği de bunu biliyor. İhtilaf olan, kendi sınırları içerisinde ihtilaf olan ülkelerin Avrupa Birliği'ne alınmaması gerekiyor. Kural böyle, hukuk kuralı. Ama buna rağmen böylece ihtilafın bir tarafı olmayı Avrupa Birliği de seçmiş oldu.
In the first instance, I bring the warm wishes of the Speaker of our Parliament, Ceann Comhairle, Mr. Seán Ó Fearghaíl.
Çok teşekkürler Sayın Başkan. Öncelikle burada sizlerin daveti vesilesiyle bu öğleden sonra burada olmak bizim için çok büyük bir onur ve imtiyaz. Bunu ifade ederek sözlerime başlamak isterim.